Güzel. Gims S T U, yani nasıl okuyacağım ben, ben bunu imkansız okuyamam. Gims isimli bir şarkıcı. Burada metro. Ha, belki burada ekmek vardır. Deli gibi seviliyor. Hadi bakalım. Kimmiş abi Gims? Bir check yapalım. Gims. Evet, Gandhi Djuna ya da bilinen adıyla Maitre Gims, Demokratik Kongolu şarkıcı, şarkıcı. otuz dokuz yaşında. altı Mayıs bin dokuz yüz seksen altı doğumlu. Evet, Boğa burcu. <laughs> İşte bu. iki bin on üçten, iki bin üçten beri bu işlerle uğraşıyor. Orijinal bir karakter. Peki. Seti kurmuşlar.
Bonsoir à tous. S'envole une Comme la rose rouge qu'elle a posée sur ma poitrine. J'ai prié de peur qu'elle s'envole une s'abîme.
Aa!
Elle a fait de moi la victime de mes insomnies. Et je me demande comment j'ai fait pour tenir jusqu'ici.
Ne kadar orta bir tonu var. Öyle, öyle, öyle net bir aralık kullanıyor ki böyle. Net, gümbür gümbür bir ses. Başka bir yerde kullanmıyor. Alta kadar. Kapan susam kapan. Ya bu aralığı devamlı kullanarak e, aslında çok garanti bir iş yapıyor. Fakat e, abi yani ses rengi diye bir şey var. Şimdi bu özellikle Afrika Afrikalı şarkıcıların bir gen, yani bir, bir gırtlak yapılarında bir fark var. Kesinlikle benzemiyorlar hiç kimseye. Onu söyleyeyim. Bu e, okuma stilleri böyle bir yandan da sanki şey gibi Afrika müziğinde hissediyorsun müziği yaptığı müzikte. Gerçi o şan tekniği bence kesin eğitimli. Eğitimsiz bir şey. Aa, öyle güzel çıkıyor ki bakın yukarılara.
Poitrine. J'ai prié de peur
Şepi, şepi, güçlü, hem güçlü kullanıyor. Aa, hem de koyu bir renkle kullanıyor.
qu'elle s'envole et ne s'abîme. Elle a fait de moi la victime de mes
Tertemiz. Ha.
insomnies. Et je me
Abi ben birazcık daha araştırmam lazım Gims. Burada bırakmayalım çünkü iyi bir tekniği olan bir şarkıcı. Gayet iyi bir tekniği. İkisi karışmış işte yani hem hem e, modern tek şarkı söyleme var hem de bir yanda bir, çok az da bilgi var. Hadi buyurun. Ya rezalet. Hiç bilgi yok. Maitre Gims. O zaman bu işte bize ancak kim eşlik eder Özgün? ChatGPT. Madem burada bir Maitre Gims anlat bakayım bana. Ben de sizle paylaşayım bakayım kimmiş neymiş.
Şimdiki sahnede Gims, Fransız pop rap dünyasının hmm, gerçek adı Gandhi Djuna, altı Mayıs, tamam bu kadar Kongolu, e tamam. Maître Gims sonra Gims'e düşürmüş. iki bin on üçten iki bin on dokuza kadar bir sürü şarkı. Ödülleri güçlü dramatik vokal tonlar, doğru. Rap melodik şarkı formunun karışımı. Afrika ritimleri, Afrika pop dokuları, doğru. Zurna gibi keskin melodiler yerine synth rap temeller, sıkça duygu, aşk, kimlik falan filan. Avrupa Müziği Birleşimi'nin öncülerinden, evet, Afrika Avrupa Müziği Birleşimi'nin öncülerinden. Az önce söylediğim şey aslında. Fransa müziği global dinleyici kitlesine taşıyan isimlerden biri. Spotify, YouTube'larda dünya kadar izlenmiş. Genelde güneş gözlüğüyle görünür. <laughs> Verdiği bilgilere bak Özgür, saçma sapan. Lüks moda, teatral klipler, dramatik görsellik, trap, afrobeat, şarkı sözü, işte falan fıstıkan. Tamam. Gene bilgi yok. Bence çok az bilgi var. Bu ne abi, herifte hiç bilgi, bilgi yok ki. Kim bu? Şöyle yapar, böyle yapar. Hakikaten çok ilginç değil mi Özgün? Bu kadar deli gibi bir tanıdan adamın bu kadar mı bilgisi var yani internette?
Yani iyi bir P R'cı ile çalışması lazım. Gims abimiz.
Bence değil. Bir şeyleri sanki tutmuşlar gibi. Bu kadar az bilgi bilerek verilmezse anca böyle olabilir. Bu kadar ünlü olacaksın ve az vereceksin. Mümkün değil.
Me demande comment j'ai fait pour tenir jusqu'ici.
Kesin eğitimli abi. Yani pozisyon eğitimi almış.
Et tu
Seslerin hepsini tuttuğu bütün alanları geniş ve büyük şekillerde kullanmayı mükemmel öğrenmiş.
iras où, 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 si jamais je m'en vais, ça me rendrait.
Abi çok seviyorum bu tarzı. Dikkat edin bakın, hiç kasılma yok. Durmayla ilgili bir derdi yok. Sanki sporcu gibi la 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 dans eder gibi söylüyor. Yumuşak söylüyor. Hiçbir gerilim yok vücudunda. Bu her gerilimden çıkış ona rahat şarkı söylemenin kapısını açıyor. İnanılmaz tatlı bir tekniği var hakikaten. Bak bu kime benziyor biliyor musunuz? <clears throat> Direkt şarkı söyleme olarak değil ama yapı rahatlığı olarak Kaan Tangöz'ü yandırıyor. Benzer rahatlık var. Hiç gerilimli ses yok.
Si jamais tu partais, et tu iras où, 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 et si jamais je m'en vais, ça me rendrait. Si jamais tu partais, et derrière chacun de tes pas, je suis là, mais tu ne vois pas, c'est où, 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 c'est où, où, et derrière chacun
Ya bu adam rap yapıyorsa bence de rapçi değil yani bu adam. Rap gibi gözükmeli.
de tes pas, je suis là, tu vois pas, c'est où, où, où,
Bayağı iyi şarkıcı bu adam. Yalnız rengin dramatikliğine bakın, inanılmaz ya.
où. Est-ce que ça va toujours ce soir, monsieur?
Gidelim. Ben merak ettim.
Ton regard prie pour moi, parce que maintenant la poitrine c'est à moi. Allez, je vais tout donner, tout donner, tout donner.
Et tu es tout ce que j'ai, tout ce que j'ai, tout ce que j'ai.
Ha! Allah vergisi renk harika ya. Çok güzel bir tonu var adamın hakikaten. Çok güzel bir ses tonu var. Ve güzel de kullandığı için. Ya bir de işte diyorum ya, ya bu Afrikalı renklerin belli bir koyuluk ve böyle gırtlaktan gelen bir ses tekniği var ki çok farklı. Gerçekten farklı. Bir şeye de benzetemiyorsun yani. O işte yani. Kültür. Yani birazcık daha e, öze insen, hani biraz daha Afrika müzikleri dinlesen aslında oradan geldiğini anlarsın ama modernleşmiş hali gibi işte. Şu çıktı en notlara bakacağım.
Hey, oh, oh, oh.
Sol diyez.
Laisse-moi devenir ton allié pour nos ennemis. Tu es ma maladie, ma guérison quand tu dessines. Et tu sais, j'en jour la nuit.
Fa diyez.
Je ne te vois pas lutter pour toi.
Gene fa diyez.
Mais pas parce que j'ai ton regard prie pour moi. La poitrine, c'est pour moi. Ton regard prie pour moi. Je t'adore la poitrine, c'est à moi. Allez, je vais tout donner, tout donner, tout donner. Et tu veux tout ce que j'ai.
Ne kadar eğleniyorlar. Bu nedir ya böyle Özgün? Bir tane daha söyleyeceğim.
Elle répondait toujours de belle, les gens du coin ne voulaient pas lâcher. Elle faisait trembler tous les villages. Les gens me disaient, mais putain, c'est là. Elle répondait toujours de belle, les gens du coin ne voulaient pas lâcher là. Elle faisait trembler tous les villages. Les gens me disaient, mais putain, c'est là. C'était un phénomène, elle n'était pas humaine, le genre de femme qui chante le plus grand de la quarantaine.
Şu an söylediği aralık güzel bir bariton aralığı. Çok güzel bir bariton aralığında söylüyor. Bizim Serdar'a benzemiyor mu sesi Özgün ya? Acayip benziyor.
Yani evet.
O tatlı böyle bas bariton tını acayip iyi tınlıyor.
Evet.
Geniş aralıkta söylüyor. Yukarıda sol. Belki belki la da vardır. Böyle iyi baritonlarda si bemol de gelir. Gelir yani. Si natürel de gelir. Çok güzel bir bariton. Hakikaten uzun süredir dinlediğim en kaliteli renklerden biri.
Elle n'était pas humaine, le genre de femme qui chante le plus grand de la quarantaine. Une beauté sans pareil, le nom de son appareil, son savoir, elle est maintenant bateau. Hypnotisé, on pouvait tout donner, elle n'avait qu'à demander, puis aussitôt on démarrait, on cherchait à l'impressionner.
Öyle net ki ses bak. Ne bir kısıklık kullanıyor, hani bir hışırtı, böyle hep net pozisyon. Sadece bazen kafa renkleri var. O kadar. Of! Fa ama ne kadar temiz bir fa. Bak bak.
Je Devenir la chaise sur laquelle elle s'assoit. Pour moins que ça, à moins que rien, juste une pierre sur son chemin. Elle portait le nom de Mila. Les gens du panneau voulaient pas lâcher là. Elle faisait trembler tous les villages.
Öyle bir
Les gens me disaient, mais putain, ce tu là. Elle portait le nom de Mila. Les gens du panneau voulaient pas lâcher là.
sol.
Elle faisait trembler tous les villages. Les gens me disaient, mais putain, c'est tu là. Allez, moi tourner la tête, tourner la tête.
<laughs> Bayıldım ya adamın tarzına ya. Net bayıldım yani, harika. Yani ben burada evimde otururken ilk defa dinlediğim bir şarkıda böyle hareketlenebiliyorsam Özgün, tamamdır yani, bitmiş. Müthiş tatlı bir enerjisi var. Ta- temposu var. Yani bir, bir kendi vücut ritmine bütün izleyiciyi de katabilen hakikaten çok acayip bir şarkıcıymış. Çok sevdim. Aslında akorlar aynı yani. Bugünlerin yarınları var, gidiyorum ben, sen hoşça kal. Bugünlerin yarınları var. Böyle okuduğunuzu düşün. Gidiyorum ben, sen hoşça kal. <laughs> E, ya bu çünkü akorlar. Ya zaten abi bu Fransızcadan Türkçe'ye geçen şarkılar dönemi var ya Özgün. Ya onlar bu işte zaten.
Ya
Yani Remi, buyur Özgün.
bu arada hocam e, Gizem de Gims fanıymış.
Haydi bakalım Gizem, anlat bize. Gims'i anlat biraz. Özgün, ya Gizem şunu yayından dinleme. <laughs> Ya bir anlatamadık.
Hocam ya Gims'in hakkında çok fazla bir şey bilmiyorum açıkçası ama şöyle yap anlatabilirim size birazcık.
He. Aha. Anlat bakalım.
Gims'in şarkıları gerçekten çok insanı etkileyen tarzda. Ben her zaman Gims'i dinlediğim için <laughs> bol bol.
Hmm.
Hoşuma giden tarafı da o özgün yanı. Gerçekten insanı kendi şarkısının içine çekebiliyor bir anda.
İlginç. Hakikaten ilginç. Çok eğlenceliymiş gerçekten. Tarzını da çok sevdim ama.
Mesela bu son söylediği şarkıda gitarla gene giriş yapıyor. O gitardan sonra öyle bir sesle giriş yapıyor ki gitardan bir bakıyorsunuz bambaşka bir şeye geçmiş şarkının boyutu.
Evet evet evet. Sol natürel. Abi de hem tam ses, büyük sesler ama o aralık net. Ya bu kadar güzel şarkı söyleyen, hem ses rengi güzel olan ve böyle eğlenceli şarkılı olan adam çok uzun süredir dinlememiştim. Hakikaten çok başarılı. Bayıldım tarzına. Ben on numara buldum Özgün. Fransa saçma sapan şarkıcıları göndereceğine bunları göndersin. <laughs>
Ya inşallah.
Evet. Peki.